Adım Rabia Ürgen, Şırnak Üniversitesi'nde okuyorum, resim bölümü. Projeye nasıl dahil oldum diye sorarsanız hocalarım sayesinde, hocalarımla birlikte çalışmalara başladık. İzmir'den bahsedince hani İzmir'de sergi olacak, projeler devam edeceğiz dediğinde çok heyecanlandım başta. Sevindim de yani daha önce hiç böyle büyük bir ser, e, projeye dahil olmamıştım. Hani sergilerimiz oldu hani, hani küçük çaplı okul içinde falan olmuştu. Bunda bayağı heyecanlanmıştım. Arkadaşlarla birlikte hani tanışma uzaktan olduğu için WhatsApp grubundan konuşuyorduk. Hani hepsiyle de tek tek konuşmasam da yani sıcakkanlılıkla sıcakkanlı, hepsi de tek tek sıcakkanlıydı. E, haftada iki haftada bir e, kesinlikle toplantı yapıyorduk, konuşuyorduk. Şu işleri böyle yapacağız, bu işleri böyle yapacağız diye. Hani sevdim. Yani da, ki arkadaşlardan aldığım e, et, şeyler de oldu. Çok iyi etkileşim de oldu. Hani arkadaşların çizim teknikleri, teknikleriyle birlikte kendim de hani bir şeyler alabildim onlardan.